Karma eğitimden önce kız lisesinin son öğrencilerindensin.
Evet.
Yani tabii biz geyik soru hazırladık. Hiç ya bir tane erkek arkadaşım olur.
Ya benden başka tanıdığım kız liseli annem.
Ha. Ha o kadar.
Evet, yani çok olan bir şey değil zaten bizim dönemimizde de.
Evet. Evet.
Ben lise 1'e girdim. Eğitim sistemi değişti. Bütün okullar karma oldu.
Oyuncu olmasaydın bir B planın var mıydı?
Yani realde yoktu.
Hı.
Hani ama oyuncu olmasaydım ne olurdum? Olabilirdim başka bir ton şeyde belki.
Hı.
Hani resimle ilgili bir şey yapabilirdim, evet.
Evet.
Hani böyle şeyler olabilirdi.
Aynen. Peki 2010. Güzel Şeyler Bizim Taraftan'ın tarihi. Yanlış değilim değil mi? 2010'da o oyunla zaten herkesi kendine hayran bırakıyorsun. Acayip bir ses getirdi. Yani çok çarpıcıydı. İlk ödüllerini de zaten o oyunla aldın. Ece Öğrenç izliyor oyunu. Ve ondan sonra senin kamera karşısındaki serüvenin başlıyor gibi bir durum var. Ece Öğrenç'in izlediğini biliyor muydun izlerken?
Bilmiyordum.
İlk televizyon işin Ece'nin ya, aynen.
Ece ile işte Kuzey Güney, evet Kuzey Güney aynen.
Kuzey Güney zaten bir...
Hı.
Evet, o dönemi hatırlıyorum.
Zaten o sezon bittikten sonraki sene Kuzey Güney başladı.
Evet.
Yani orada Ece ve Kerem Çatay izlemiş galiba.
Hı hı.
Öyle bir
Evet. Yani zaten izleyen herkes çok beğeniyordu. Seni zaten havada kapmışlardır tabii ki. Farklı demografilerden karakterler canlandırıyorsun. Böyle de bir şey var. Yani televizyonda ve sinemada özellikle. Sana çok uzak bir karakteri canlandırdıktan sonra hiç şey yaşadın mı? Ya ben ön yargılıymışım aslında bu tür insanlara karşı gibi.
yaşamadım açıkçası. Hani çünkü bir tık, yani tabii ki bu konuda mükemmel değilim ama genel olarak hani hayatta da öyle bir yargım çok yok yani.
Hı.
O yüzden zaten hele ki bir rol oynarken full yargısız bir şekilde sahiplenme üstüne çalışıyorsun ya role.
Evet.
O yüzden açıkçası hani böyle daha çok o karakterin tarafında olduğum için hep ve hiç öyle bir duygu yaşamadım.
Evet. Hı hı. Ne güzel. Kamera arkası hayalin var mı?
Var ama hani öyle bir hali hazırda olan bir şey değil.
Daha vakti var.
Ama uzun vadede evet öyle bir şey planım var.
Neden olmasın ya? Bence zaten bir noktadan sonra onun da üretici tarafına geçmek gerekecek yani.
Belki de evet bizim için öyle bir ihtimal de olması iyi bir şey olacak.
Evet. Evet. Kaderimin oyunuyla televizyona geri döndün. 2 yıl aradan sonra televizyon koşullarında iş yapmak sana ne hissettiriyor? Anladım.
Çok zor bir şey ya.
<laughs> Evet.
Yani gene bir kez daha anlıyorum ki televizyona iş yapmak çok zor.
Kaç dakika teslim ediyorsun?
Yani yazan insan için ayrı zor, çeken için ayrı zor, oynayan için ayrı.
Evet.
Yani ne zaman değişecek bu düzen falan diye kendine her gün sorduğun bir yer yani.
Galiba işte <laughs> dijital platformlar ne olacak?
Evet.
Yani onlarla şöyle işte Disney geldi. Şimdi o da büyük bir alan kaplayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.